Var. Zaten ittifak bitti. Ama zaten bu söylediğinizde 5 sene sonra bitecekti. Yani hani bu böyle bir ebedi bir ittifak da değildi.
Değil tabii.
Yani hani yönetim bir sonraki seçimde eğer kazanmış olsaydı Millet İttifakı bir sonraki seçimde yine bitecek.
Bitecekti. Bir de şu var, yani bir sonraki seçim dediğimiz seçimin ne zaman yapılacağı da belli değil. 5 sene sonra olabileceği gibi hemen 2 sene
2 sene içinde de olabilir.
2 sene sonra da olabilir.
içinde de olabilirdi. Onun için şimdi ben burada bu ittifak bitti mi? Elbette bitti. Çünkü hükmünün icra edilmesi mümkün değil. Peki bunun yanında bir şey var mı? Ha, benim söylediğim şu. Biz hem altılı masada bulunan siyasi partiler olarak dirsek temasımızı devam ettiririz. Birbirlerimizle görüşürüz. Çünkü arkadan işte 9 ay sonra mahalli seçimler var.
Yerel seçim.
Mahalli seçimlerde ittifak olmaz. Mahalli seçimlerde anlaşmalar yapılabilir. Geçmiş sefer yapıldığı gibi şimdi de yapılabilir. O halde bizim şu anda ittifak değil, birbirimizle olan münasebetlerimizi medeni bir şekilde devam ettirme gayretin içinde olmamız icap eder. Ülkeye de barışı, huzuru getirecek olan bu anlayıştır diye düşünüyorum.
Çok medeni şekilde hani devam ettireceğiz dediniz ilişkilerimizi ittifaktaki diğer partilerle de. Ama mecliste bir önce grup kurulacak denildi.
Evet.
İşte siz Saadet Partisi, işte Deva gelecek ve hatta Demokrat Parti kendine, yani biz de CHP ile yol yürüyeceğiz gibi de bir ifadesi vardı Cemal Enginyurt'un.
Evet. Evet.
Bu noktada ne oldu da olmuyor? Yani neden olmuyor?
Ya <laughs> şimdi tabii aslında seçimden öncesine dönersek tabii
Aslında oraya da gelmek gerekiyor. <laughs> Oradan başlamak gerekiyor.
Sizden önce konuştuk bu meseleleri.
Evet, biz konuştuk biraz.
çünkü ben o zaman ya bizim 3 parti olarak bir araya gelmemiz seçimde daha iyi bir netice almamızı sağlar. Çünkü biz 3 parti olarak bir araya gelirsek 5 aşağı 5 yukarı, bu tabiri her zaman benimsemiyorum ama sol politikaları benimsemeyen, sağcı kabul edilen 3 parti bir araya gelmiş oluruz. Böylece biz hakikaten vatandaştan daha fazla oy alırız. AK Parti'ye oy vermek isteyenlerin de AK Parti'nin politikalarından rahatsız olan kesimi iki tane AK Parti'den kopmuş, AK Parti'de uzun yıllar hizmet etmiş arkadaş var.
Üst düzeyde.
Bu tarafa kayar. Yani bir zamanlar bu rakam %17-18'lere kadar çıkmıştı. Sonradan %10-12 denildi. Ama en son rakam bile 9-10 civarındaydı. Biz 3 parti seçime müstakilen girebilmiş olsaydık. Cumhurbaşkanlığı adaylığı Sağ bir yolda bir değişiklik yapmak mümkün değil. Ama maalesef arkadaşlarımız bu konuda ikna olmadılar. İkna olmayınca meclise tek başına girilmesi durumunda bir netice alınamayacağı da gözüküyor. Bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından milletvekili adaylarımızı göstermek durumunda kaldık. Mecliste temsil edilebilmek için. İşin yani birinci tarafı bu. Şimdi ise yani Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden siyasi partiler olarak biz bir miktar milletvekili çıkardık. Bizim 10 milletvekilimiz var. Gelecek Partisi'nin 10 milletvekili var.
Medeni şekilde hani devam ettireceğiz dediniz ilişkilerinizi, ittifaktaki diğer partilerle de.
Deva'nın 15 milletvekili var. Aynı zamanda Demokrat Parti'den giren arkadaşların da 3 tane milletvekili var.
Ama mecliste bir önce grup kurulacak denildi. İşte siz Saadet Partisi, işte Deva, Gelecek ve hatta Demokrat Parti kendine, yani biz de CHP ile yol yürüyeceğiz gibi de bir ifadesi vardı Cemal Engin'in.
Şimdi benim söylediğim ki seçimin hemen arkasından ya birbirimizle çekişmeye ihtiyacımız yok. Gelin birlikte bir grup kuralım.
Bu noktada ne oldu da olmuyor? Yani neden olmuyor?
Çünkü grup kurarsak aslında seçimden öncesine dönersek,
Şimdi tabii sözümüz işitilir.
Aslında oraya da
çünkü
Tabii
gelmek gerekiyor.
grubunuz yoksa bağımsız
Oradan başlamak gerekiyor.
ben tabii
milletvekilleriniz var.
Sizden önce konuştuk bu
Evet, biz
Bağımsız
meseleleri de.
konuştuk biraz.
milletvekilleri olarak da mecliste söz alabilmek pek o kadar kolay bir iş değil.
çünkü ben o zaman ya bizim üç parti olarak bir araya gelmemiz seçimde daha iyi bir netice almamızı sağlar.
Evet, geçmişte bizim bir milletvekilimiz vardı. Sağ olsun. Çok büyük gayretler gösterdi. Önemli konularda çıkıp açıklamalarda bulundu.
Çünkü biz üç parti olarak bir araya gelirsek 5 aşağı 5 yukarı bu tabiri hep zaman benimsemiyorum ama sol
Şimdi 35 kişi hep beraber olsak 38 kişi. Biz eğer bir grup kurabilirsek bayağı meclisi sarsabiliriz.
politikaları benimsemeyen,
Refah Partisi'nin
Ya 50
sağcı kabul edilen üç parti
91'deki 38 milletvekili.
38 müthişti.
bir araya gelmiş oluruz.
Yani müthişti.
Evet.
Ben bir gazeteci olarak
Sayı da tam.
Böylece biz yani
hatırlıyorum yani bakanlar falan.
Sayı da tam olmuş.
hakikaten vatandaştan
Tabii tabii. Yani aynı
Sayı
daha fazla
şekilde.
da evet tam.
oy alırız.
Ama maalesef bu konuda
AK Parti'ye oy vermek isteyenlerin de AK Parti'nin politikalarından rahatsız olan kesimi iki tane AK Parti'den kopmuş, AK Parti'de uzun yıllar hizmet etmiş arkadaş var.
yaptığımız girişimler beklediğimiz neticeyi doğurmadı. Sayın Babacan biraz daha farklı meselelere yaklaşıyor. Deva Partisi de biraz farklı yaklaşıyor.
Bu tarafa kayar. Yani bir zamanlar bu rakam %17-18'lere kadar çıkmıştı.
Bundan dolayı bir ittifak, bu şekildeki bir ittifak formülüne biz itibar etmiyoruz dediler.
Sonradan %10-12 denildi. Ama en son rakam bile 9-10 civarındaydı.
Ama bizim teşkilatlarla yaptığımız görüşmelerde genelde Gelecek Partisi ile böyle bir ittifakın yapılmasına çok sıcak yaklaşıldığını gördük.
Biz 3 parti seçime müstakilen girebilmiş olsaydık, Cumhurbaşkanlığı adaylığı sağ bir yolda bir değişiklik yapmak mümkün değil. Ama maalesef arkadaşlarımız Türkiye satında da il başkanları nezdinde, çünkü biz meclise tek başına girilmesi durumunda bir netice alınamayacağı da gözüküyor.
Yani tabanda da, bu konuda ikna olmadılar. İkna olmayınca önceden il başkanlarımızı, genel idare kurulumuzu bunun üzerine yüz yüze onlarla görüştük.
Ankara'da topladık. Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından milletvekili adaylarımızı göstermek durumunda kaldık.
Onların kanaatlerini aldık. Ondan sonra politikalarımızı deklare ettik. Bir ittifak kurulabilirse kurulsun, yoksa biz kendi başımıza yolumuza devam edeceğiz diye.
Mecliste temsil edilebilmek için. İşin yani birinci tarafı bu. Şimdi ise Deva ve Gelecek kendi aralarında yaptıkları listelerinden siyasi partiler olarak ittifak kurmanın mecliste bir
Ama Yani Cumhuriyet Halk Partisi görüşmelerden sonra bir ittifak bir miktar milletvekili çıkardık. Bizim 10 milletvekilimiz var.
parti, Gelecek Partisi'nin parti olarak temsil edilmemizin DEVA'nın daha doğru olacağı kanaatini bize söylediler.
Grubu olan bir parti olarak temsil var. 15 milletvekili var. Aynı zamanda Ben dedim ki çünkü biz bütün teşkilatlarımızla görüştük.
Demokrat Parti'den giren arkadaşlarında 3 tane milletvekili var. Böyle bir konuda benim söylediğim eğer bir şey yapacaksak bunu nasıl yapacağız?
Şimdi eğer bir şey seçimin hemen yeniden birbirimizle çekişmeye ihtiyacımız yok.
Ben arkasından ya bütün il başkanlarımızla, bütün genel idare kurulu üyelerimizle görüşme yapmam gerekir.
Gelin birlikte bir grup kuralım.
Bu sefer zaman da kısa.
Çünkü grup kurarsak sözümüz işitilir.
Onları tekrar Ankara'ya çağırmadan Zoom üzerinden 200'den fazla arkadaşımızın katıldığı bir toplantı yaptıklarınız var.
Çünkü grubunuz yoksa bağımsız milletvekili. Bağımsız milletvekilleri olarak da mecliste söz alabilmek pek o kadar kolay bir iş değil.
Arkadaşlara dedim burada fikirlerini beyan etmek isteyenler etsinler. 15-20 civarında arkadaş beyan etti kendi fikirlerini.
Evet, geçmişte bizim bir milletvekilimiz vardı.
Yalnız edenler de etmeyenler de lütfen bana fikirlerini yazılı olarak iletsinler.
Sağ olsun. Çok büyük gayretler gösterdi. Önemli konularda çıkıp açıklamalarda bulundu.
Oradan gelen cevaplar neticesinde de biz böyle bir ittifakın Gelecek Partisi ile kurulmasının daha kolay olacağı kanaatine geldik.
Şimdi 35 kişi hep beraber olursak 38 kişi. Biz eğer bir grup kurabilirsek bayağı meclisi sarsabiliriz
Refah
Ben bu
Ya
Partisi'nin
fikirlerimi de arkadaşlarımıza
50
91'deki 38
ilettim.
gibi.
milletvekili.
38 müthişti.
Aynı çalışmayı onlar da
Yani müthişti.
Evet.
Ben bir gazeteci
yapmışlar.
Sayı da tam.
olarak hatırlıyorum yani
Yani benzer bir
Sayı da tam
bakanlar falan.
neticeyi tabii
olmuş.
Onlar da mesela şekilde.
yani aynı şekilde kendimiz devam edelim
Sayı da evet tam.
Ama maalesef bu konuda gelecekte ise yaptığımız girişimler tabii kıl payı 10-10.
demiş esas itibariyle. Bizim söylediğimiz formül beklediğimiz neticeyi doğurmadı.
Bir milletvekili dese ki ben yok buna itiraz ediyorum, sıkıntı çıkabilir.
Sayın Babacan biraz daha farklı meselelere yaklaşıyor.
Henüz bir karara varılmadı ama öyle ümit ediyorum ki çok gecikmeden bir karara varırız, bir uzlaşmaya.
Deva Partisi de biraz farklı yaklaşıyor. Bundan dolayı bir ittifak bu şekildeki bir ittifak formülüne biz itibar etmiyoruz dediler.
Böylece mecliste bir grubumuz olur inşallah.
Saadet ve
Yani
Bizim
Gelecek olacak.
şey var.
teşkilatlarla yaptığımız görüşmelerde
Şöyle uzlaşmaya daha yakın
Evet.
genelde
olduğunuz izlenimi ediniyorum.
Tabii.
Gelecek
Ayrı
O şekilde
Partisi ile böyle bir
düşmektense.
yani il teşkilatlarından gelen kanaat da öyle.
ittifakın yapılmasına çok sıcak yaklaşıldığını gördük.
Öbür taraf da öyle.
Yani tabanda
Herhalde gelecekte de öyle bir hava var.
Gelecekte de öyle var.
Türkiye satında da il başkanları nezdinde, çünkü biz önceden il başkanlarımızı, genel idare kurulumuzu Ankara'da topladık.
Yani ben onun iki tarafı için de söylüyorum. Hem bizim tabanımız hem geleceğin tabanı buna yatkın. Aynı zamanda bizim genel idare kurulu üyelerimiz de buna yatkın. Böylece bir noktaya geldik.
Yüz yüze onlarla görüştük.
Şimdi bayramda herkes dinlenecek, kurbanını kesecek, hayra vesile olacak inşallah.
Onların kanaatlerini aldık. Ondan sonra politikalarımızı deklare ettik.
Arkasından yeniden bir araya gelip bu meseleyi çözeceğiz diye ümit ediyorum.
Bir ittifak kurulabilirse kurulsun, yoksa biz kendi başımıza yolumuza devam edeceğiz diye. Ama Deva ve Gelecek kendi aralarında yaptıkları görüşmelerden sonra bir ittifak kurmanın mecliste bir parti grubu olan bir parti olarak temsil edilmemizin daha doğru olacağı kanaatini bize söylediler. Ben dedim ki şimdi biz bütün teşkilatlarımızla görüştük. Böyle bir konuda eğer bir şey yapacaksak bunu nasıl yapacağız? Ben yeniden bütün il başkanlarımızla, bütün genel idare kurulu üyelerimizle görüşme yapmam gerekir. Bu sefer zaman da kısa. Onları tekrar Ankara'ya çağırmadan Zoom üzerinden 200'den fazla arkadaşımızın katıldığı bir toplantı yaptık. Arkadaşlara dedim burada fikirlerini beyan etmek isteyenler etsinler. 15-20 civarında arkadaş beyan etti kendi fikirlerini. Yalnız edenler de etmeyenler de lütfen bana fikirlerini yazılı olarak iletsinler. Oradan gelen cevaplar neticesinde de biz böyle bir ittifakın Gelecek Partisi ile kurulmasının daha kolay olacağı kanaatine geldik. Ben bu fikirlerimi de arkadaşlarımıza ilettim. Aynı çalışmayı onlar da yapmışlar. Yani benzer bir neticeyi onlar da mesela deva, biz kendimiz devam edelim demiş esası itibariyle. Gelecekte ise bizim söylediğimiz formül, tabii kıl payı 10-10, bir milletvekili dese ki ben yok buna itiraz ediyorum, sıkıntı çıkabilir. Henüz bir karara varılmadı ama öyle ümit ediyorum ki çok gecikmeden bir karara varırız, bir uzlaşmaya. Böylece mecliste bir grubumuz olur inşallah.
Saadet ve Gelecek olacak.
Yani şey var.
Evet.
Şöyle uzlaşmaya daha yakın olduğunuz izlenimi
Evet.
Tabii tabii tabii.
ediniyorum. Ayrı düşmektense.
O şekilde yani il teşkilatlarından gelen kanaat de öyle.
Öbür taraf da öyle herhalde, gelecekte de öyle bir hava var.
Gelecekte de öyle var. Yani ben onun ikisi iki taraf için de söylüyorum. Hem bizim tabanımız hem geleceğin tabanı buna yatkın. Aynı zamanda bizim genel idare kurulu üyelerimiz de buna yatkın. Böylece bir noktaya geldik. Şimdi bayramda herkes dinlenecek, kurbanını kesecek, hayra vesile olur inşallah. Arkasından yeniden bir araya gelip bu meseleyi çözeceğiz diye ümit ediyorum.